Leşi düşmün düşmünü min weye.
Beni hak etmediğine şüphe yok. Bir özür dile.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce yakın arkadaşım Afgan'la beraber ortak bir YouTube kanalı açtık. Çok sağlam güzel videolar sizleri bekliyor o kanalda da. Artık YouTube'da ikinci bir kanalımız daha var. Buradaki videoları izledin, canın sıkıldı, hemen orayı da atlıyorsun, oradaki videoyu da izliyorsun. Bugün de ilk videomuzu attık. Sizlerden ricam bu yolda motive olmamız bizim için çok önemli. Açıklama ve yorumlar kısmına yeni kanalın linkini bırakıyorum. Sağlamından güzel bir yorum bırakıp bir de son videoya bir like atarsanız on numara olur kardeşim. Aslan kardeşlerim, tek bırakmayın kardeşinizi bu yolda. Yorumlara ve açıklamaya linki bırakıyorum. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Babalar! Lan bir karakter yapayım dedim. Ben kime benzedim lan? Yoksa bu. Çık dükkanımdan. Siktir ol git, yaşın küçük amına. Öyle bir muhabbet döndüğünü düşünsen harbi adam öyle diyor. Harbi konsol oyun oldu. Tişört, pantolon, saç tipi her şey aynı. Arabam bile aynı bak. <laughs> Arabada bu değildir o. Şimdi o adamda vardır. O adamda bir golf vardır yani. Yalnız bir dakika, ben ilan atmayı unuttum. Hemen sarı sayfaları bir ilanımızı atalım. Tamam, ilanımızı attık. Birazdan yavaştan bizi ararlar amına. Emlak var mı diye yazmış. Şunu bir ara lan.
Emlak mısın?
Emlak bayım buyurun. Ne lazım sizlere? Konsol emlak.
Konsol emlak.
Evet, konsol emlak.
Numara kaç?
Ya kardeşim sen PlayStation satışı için aramadın mı?
Kardeşim emlak için emlak emlak.
Kardeşim konsol oyun ben dostum. Tanırsın beni. YouTube'da canlı yayınlar açarım. <laughs> Ne oldu abi?
<laughs> Ya
Derdin ne lan senin, hem arıyorsun hem açmıyorsun. Dostum PlayStation satacak mısın, satmayacak mısın?
kardeşim satmayacağım.
Bak PlayStation altı, beş, dört, üç.
Kapat.
Lan orospu. Aha biri arıyor. Alo buyurun merhabalar.
Bende PlayStation dört Uncharted üç var. Bir de Death Note iki var.
Hmm.
Ayrıca G T A beş var.
Ha. Şöyle yapalım mı o zaman? Bunların hepsini toplu bir şekilde alacak olursak, tanesini iki T L'den sayarsak, PlayStation'da bir on T L, on dört T L ben teklif etsem direkt reddeder misin? Yoksa bir düşünür müsün?
dört bin üç yüz diye düşünmüşüm.
Şöyle yapalım. Hiç kutusunu açmadan, gözümle bakmadan alsam iki T L'ye hayırlı olsun diyebilir miyiz? Bir dakika, dükkana çocuklar giriyor.
Hmm.
Lan çıkın orospu çocuk. Bela bela, bugün konsol oyunu olarak şehirdeyim. Hizmet vereceğim. İleride yalnız bak benim müşterim var. İleride benim bir müşterimi gördüm. Dur bakayım şuna bir gidelim. Okidoki. Altıma sıçacağım. Çok pardon, yanlış oldu. Konsol oyun repliğindeyiz bugün. Oğlum bu araba ne kadar güzel lan, açık mıdır? Çalabilirim aslında ona ya. Şunu bir kilitle. Lütfen açık ol lütfen, yalvarırım. Ananı sikeyim. Yine eski külüstüre döndük. O kadar canlı yayın açıyoruz. O kadar video çekiyoruz. Yine bu külüstürdeyiz. Merhabalar hanımefendi. Konsol oyun ben Taner. Nasılsınız? Hanımefendi hop hanım bayan. Lütfen buraya gel. Kız buldum ne olur. Lan kız vardı, kız gitme ne olur, yalvarırım sana. Buraya gel. Abla buraya gel. Abla gitme ne olur, bak gözümün önündesin, gidiyorsun. Kaçıyor benden, kaçıyor, korkma. Ben sana zarar vermem. İleride gidiyor gafilce var ya. Ceylan avlayan aslan gibiyim şu anda. Gördüm onu, bırakmayacağım. Hanımefendi merhabalar. Aa, aman. Abla merhabalar. Abla. Abla. Abla ne yapıyorsun? Bak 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 gelmiyordu buraya. Gel buraya gel. Ulan abla da bırakıp gitti, yapmayın ya. Beni böyle üzmeyin burada. <laughs> Alo buyurun.
Elimde bir tane PlayStation beş ve iki tane PlayStation dört var. Ne kadardan alırsınız?
Tabii ki de ne kadardan alırız? PlayStation dört dediniz. Başka ne vardı?
PlayStation dört iki tane, PlayStation beş bir tane.
Çok güzel. O, o zaman okidoki. Hmm,
Kolonya veriyor musunuz?
Bir elli T L desem direkt reddeder misin yoksa bir düşünür müsün?
elli altı T L'ye getiririm.
elli altı T L. O zaman şöyle yapalım. Ben size ananızı kargoluyum.
Bak şimdi orospu
A Oo, ne yapıyorsun be adam? Ne yapıyorsun kardeşim? Konsol oyun ben Taner, devam et.
Arabadan hangisi ya?
<laughs> Dur dur dur.
Tanıdı ananı sikeyim.
Bekle bir ya.
Ne yapıyorsunuz baylar?
İyi raconsal kasa sen de.
Raconsal kimdir oğlum?
Oğlum senin var ya.
Racon salayım kanka, raconsal kim?
Ananı götünden sikerim raconsal.
Hey durun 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 durun. Ay! Zamazingo, amazingo, zingo zo, ama amazingo. Ah be, o adam da iyiydi amına koyayım. Bunlar ne yapıyor lan lan? Ne yapıyorsunuz orospu çocuklar? Ne oldu lan? Lan ne yapıyorsun burada?
Var mı abi? Abi ben bomba.
Ulan seni öldürürüm burada. Kafayı gömerim şimdi sana.
Ne diyorsun lan sen? La oğlum bak.
Sen ne diyorsun lan çakal?
La oğlum bak ben de atma.
Deli olsan ne yazar lan çakal valla billah.
Gel la gel gel hadi gel.
Gel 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 gel. Gel. Gidelim. Lan dur pardon. Gel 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 gel. Aman lan gel. Lan binsene.
Ya sen beni sinir ettin, ben sen arabanı tekmeliyorum. Hayır la.
Lan bin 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 bin. Oğlum bak bin şu arabaya. Lan bin şu arabaya. Abla atla götüreyim. Abla atla götüreyim abla, gel gel gel. Silah sıkıyorlar burada. Abla gel bırakayım, silah sıkıyorlar burada, öldürsün.
Yok, bırakacağım bir yer yok. Arkadaşım burada.
Boş ver arkadaş, gel ben seni bırakayım.
Yok ablam.
Kurban olayım ne olur ya.
<laughs> Yok abla.
Ya ne olur ya lütfen gel. Abla ne olur ya. Ya ne olur ya. Ya lütfen gel bırakayım ya. Abla ne olur gel ya. Abla lütfen gel bırakayım. Ne oluyor? Gel bırakayım abla ne olur, öldürecekler seni. <laughs> Abla ne olur. Kaçırsam mı bir anda lan? Gel abla onu da al, beraber götüreyim bırakayım. Gel abla nereye gideceksiniz? Galeriye bırakayım.
Lan çirkin, çirkin adamı kaçıramaz.
Sensin <laughs> maymun.
Sana mı diyor ablam? Lan ne diyorsunuz ablama orospu çocukları? Sikerim ikinizin belasını. Lan ablama ne diyorsunuz orospu çocukları? <laughs> Ne diyorsunuz lan ablama? Amına koduklar. Oğlum bak ablamla temiz konuşun amına koduklarım. Lan ablamla temiz konuşun. Sikerim ikinizi burada.
Çirkin.
Ulan size ablamla temiz konuşun dedim deme. Dinlemediniz amına koduklarım. Ablamla temiz konuşun orospu çocukları. <laughs> Ne oldu? Abla sakin ol, ben seni kurtaracağım.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor ya? Kim satıldı amına koyayım?
Ya ablaya küfür etti bir orada galiba, bir şey dedi.
Amına koyayım iki dakika kulağımı kaşıyordum. Silahım yok ki vurayım onları.
Abi bekle ben seni şeye bırakayım, galerinin oraya bırakayım, para vereyim, araba alın.
Oğlum silahlar ne kadar ya burada?
elli milyon.
<laughs>
Abi yani elli milyon böyle bu tarz şeylerde öyle. Abla gel ben sana vereyim anahtarı, alın.
Zorbalama.
Her şeyim sizin olsun. Alın abla. Bunu da vereyim. Anahtarın telefonum var, alın.
Ananı sikeyim.
Beni atlatamazsınız lan.
<laughs> Ne oluyor?
Senin derdin ne?
Derdim sizsiniz hanımefendi.
Senin derdin ne lan?
Niye?
Amına kodum ha?
Amına amına yok.
Amına kodum ha? Amına kodum ha? Şeklini siktimin evladı ha? Amına kodum yer mi lan orospu çocuğu? Ha? Amına kodum kolu da yok orospu çocuğu. Çirkin ucu bir orospu evladı. Amına kodum ha? Amına kodum. Gel buraya, buraya gel orospu çocuğu. Ne oldu lan? Abi yol al yol al. Kolu da tutmuyor pezevenk sıkıyor. Ananı sikeyim. Ablayı öldürdüler. Lan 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 lan. Yol al lan yol al. Ben de arabamı, paramı, her şeyimi onlara verecek. Hop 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 üstad hop hop. Lütfen lütfen lütfen.
Bin kral, bin bin bin.
Yardım et yardım et yardım et lütfen. Biri silahla sıkıyor.
Bin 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 bin.
Bas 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 bas. Bay. Ne yapıyorsun? Kel kafasını siktiğim.
Ne yapıyorsun lan, asker tıraşını sikti.
Ulan var ya senin de küfürlerin beni benden. İsmin ne senin?
Neydi ya?
Bak hele günde kaç tane koyunuz çakal.
Ne yapacaksın? Torbacı mı olacaksın aslan?
<laughs> Kardeşim onu da biliyor ya. Yok mu bir şeyler, bir arkadaş olalım, birilerine sıkalım. Benim silahım yok ama yumruklarım.
Pidi var elimde, ne bak?
Filmi var elinde, götür bir yere soyalım. Bende muşta var, muştayla soyabiliriz.
Nasıl? Ha, tamam iyi iyi.
Abi bunun üstüne silah milah çıkarsa ne yapalım? Soygun mu atsak beraber? Bir market soygunu atar mıyız?
Olur.
Beraber bir market soyalım abi, tanıdıklar da var. Abi sola gir, sola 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 git. Bak oraya gir abi, sola git. Buradan bir daha sağa. Tam burası tenha bir yer abi. Burada soyabiliriz bence. Ne oluyor?
Aa! Sıkıntı yok, sakin ol.
<laughs> Mal.
İzle izle abini izle. Ananı
Vay aslan abim benim, iyi yanında. Abi getir de soyalım.
abi.
Polis olduğuna emin misin abi? Polis soymak yasak değil mi?
Ya sıkıntı yok
Ulan ne sıkıntı yok. Bir daha polis soyma yarram, yetkiliyim ben. Mehmetcan üç. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Sıkıntı yok. Bin Aa, aa.
Lan amına koyarım, ne sıkıntı yok. Sabahtan beri ne sıkıntı yok yarram. Amına kodum. Siktir git lan buradan. Velet. İnsan aşağı erkek.
Bin aslan bin bin.
Hadi gel. Ben şunu bir soyayım.
Sen lan çakal.
Çekil de soyacağım bunu. Velet.
Aslan niye soyuyorsun? Yasak değil mi polis soymak?
Sana ne yarrak.
Ananı sikeyim.
Buyurun. Ah, durun durun teslim oluyorum, durun.
Ne yapıyorsun sen adama? Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Durun elimi kaldırıyorum lütfen. Ah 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 ah. Ya o çocuk var ya geri zekalı.
İyi, bizi daha soymuyor. Cezanı.
Suç bana kaldı orospu.
Bunu direkt departmana götürelim. Polis soyuyordu arkadaş.
Ananı sikeyim, yukarıdan mesaj troll yapma ya rahat tuttuk. İşte şimdi hırroyu yedik.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusun.
Koltuk altım harbiden konsol oyun koltuk altım.
Polis memuru nasıl yemek?
Zalimler pusuda.
Bedenim paramparça.
Of of.
Aa.
Ah.
Beyefendi duvara yaslanır mısınız?
Of ya senin polisim buyurun. Ama elimi kaldıramıyorum, kelepçeliyim. Aç şu kelepçeyi. Aha. Hop. Son anda. Dostlar bu arada şu anda ekranda ikinci kanalımızdaki ilk videoyu görüyorsunuz. Ekranı tıklayıp o videoda gidebilirsiniz. Bomba bir video. Bak.